Herkese merhaba. Bugün söz verdiğim üzere bu ay gerçekleşecek olan tutulmaların yükselen burçlarınıza göre hayatlarınızda nasıl etkiler yapabileceğine yönelik bir video yapacağım. Bugün ilk 6 burcu anlatacağım. Yarın da Başak'tan sonra Terazi itibariyle kalan burçları yapmayı planlıyorum. Şimdi tutulmalardan biraz bahsetmek gerekirse çok özetle, tutulmalar küçük ay döngüleri gibidir. Yani her ay nasıl bir yeni ay oluşuyor. Bunun büyük bir versiyonu gibi düşünün. Yani ay döngüleri yılın küçük bölümlerinin konularını nasıl anlatıyorsa tutulmalarda daha büyük chapter'lar, kitabın büyük bölümleri gibi düşünülebilir. Yine ay tutulmaları aylık yeni başlangıçlar gibi düşünecek olursak, güneş tutulmaları uzun dönemli yeni başlangıçlar yaratır ve hayatımızda yeni chapter'lar, yeni bölümler açar. Yani tutulmaları şey gibi düşünürler, kozmik bir sürücü gibi yani direksiyonun başına geçer ve hayatınızda olması gereken, kaderinizde yaşamanız gereken gelişmeleri hızlı bir şekilde hayatınıza sokmak için direksiyonu farklı yönlere doğru kırar. Yani böyle ani değişimler hayat yönünüzde gerçekleşebilir tutulmalar sırasında. Tabi bu bazen sarsıcı olur, bazen daha yumuşak geçişler şeklinde olur. Ama dediğim gibi yeni büyük başlangıçlar, yeni hayat temalarının habercisidir genelde tutulmalar. Her zıt burçta bir eksende olur çünkü. Her yıl ikişer defa iki set halinde tutulmalı olur. Bir ilkbaharda, bir sonbaharda. Şimdi sonbahardaki güneş ve ay tutulmaları gerçekleşecek biliyorsunuz. 14 Ekim'de Terazi burcunda bir güneş tutulması ve 28 Ekim'de Boğa burcunda bir ay tutulması olacak. Tabi bu tutulmalar nasıl ay döngüleri bir aylık süreci gösteriyorsa tutulmalarda 18 yıllık bir geçmişi olan, mazisi olan bir konuda yeni başlangıçlar yaptığımız konuları gösterir ama o burç ekseninde. Yani o burç şu anda Koç Terazi ekseninde oluyor. O hayat temalarında 18 yıllık geçmişi olan konularda yeni bir dönemin başlangıcı gibi değerlendirebilirsiniz.
Bu tutulmalar da aynı eksende 18 ay boyunca sürüyor. Yani önümüzdeki 18 ay boyunca Koç terazi aksında tutulmalar gerçekleşecek. Genelde insanlar çekinir tabii tutulma dönemlerinden. Çünkü hiç beklenmedik gelişmeler olabilir. Benim mesela yay ikizler eksenindeki tutulmalarda hayatımda 4 ve 10. evime denk geliyor. Bayağı beklediğim şeyler oldu. Yani ev değişimi, taşınmalar, birçok sorunlar yaşadım. Bunun gibi şeyler yaşanabilir. Yani <laughs> şey düşünün. İlkokulda böyle arkanıza geçerdi bir çocuk eğilirdi. Sonra başka biri gelir sizle konuşuyor gibi yaparken sizi birden iterdi böyle. <laughs> Durup dururken ne olduğunuzu şaşırdınız. Ona benzeyen bir durum bu tutulmalar. Ama aynı zamanda yepyeni fırsatlar da sunar. Mesela ben o zaman ev değişimiyle ilgili yaşadığım onca sıkıntı, şimdi düşündüğüm zaman iyi ki o zaman olmuş diyorum ki bana birçok yeni fırsatlar da sundu. Bu arada bu ayki ikinci tutulma Boğa burcunda olacak. Yani Ay Boğa burcunda olacak. Ay tutulması. Ama ay düğümleri yine Koç terazi aksında olacak. Dolayısıyla öyle bir farklı bir durum var. Bu aya özel sadece. Dolayısıyla yani ay tutulması temalarını Boğa burcu hangi tüm burç ev sistemimize göre hangi evi kapsıyorsa oralarda değerlendirmeniz gerekir. Şimdi zaten tek tek burçları anlatırken bunları söylemeye çalışacağım. Şimdi Koç burcundan başlayalım çok uzatmadan. Bugün dediğim gibi 6 burçtan bahsedeceğim. Koç burcunda güneş tutulması Terazi burcunda olduğu için 7. evde oluyor. Ay tutulması da 2. evde oluyor Boğa'da. Yani 7. ev konularında yepyeni bir başlangıç diyebiliriz. 7. ev nedir? En temel kavramla ilişkiler, evlilik, ortaklıklar. Ve ikinci evde de yani para ve kaynaklar evinde de bir tamamlanma söz konusu. Ay tutulmalarında tamamlanma demiştik. Bunları çok detayına girmeyeyim şimdi. Bu arada ikinci ev sadece para evi değildir antik astrolojide. Yani size fayda sağlayan tüm kaynakları gösterir. Aldığınız eğitimde olabilir, yetenekleriniz olabilir, becerileriniz olabilir. Ya da Helenistik astrolojide topraktan aldığınız tarım ürünlerini falan da gösterir. Yani sadece para olarak görmemek lazım. Yani belki de bu Koç yükselenler için hayatınızda size kaynak sağlayan insanların değişmesi anlamına gelebilir. Ortakların, evli olduğunuz kişilerin. Yani en basitinden eşiniz, evli olduğunuz kişi iş değiştirebilir. Bu sizin kaynaklarınıza etki edebilir. Ya da ihtiyacınız olacak olan kaynakları size sağlayacak yepyeni ortaklar, arkadaşlar edinebilirsiniz.
İkinci ev aynı zamanda nelere değer verdiğimizi de gösterir. Yani nelere para harcadığımızı, sadece para kazandığımız değil, nelere para harcadığımızı da gösterir. Mesela ay tutulması sırasında Jüpiter de ikinci evde olacak. Yani bu değer verdiğiniz şeylerin daha anlamlı faaliyetler haline gelebileceğini gösteren bir durum olabilir bu Jüpiter'den dolayı. Ya da ne bileyim böyle eğitim faaliyetlerine, okumaya, öğrenmeye daha çok para harcayabilirsiniz. Ya da bu tip faaliyetlerden daha çok para kazanabilirsiniz. Bir de boğa gibi yani böyle maddi bir burçta olunca bu tutulma, Jüpiter de orada, yani şanslı bir birleşim gibi gözüküyor, kavuşum gibi gözüküyor. Ya da eğer hak ettiğinizden daha az değeri aldığınızı düşünüyorsanız ilişkilerde, ortaklıklarda bir ilişkiyi, ortaklığı bitirmeye karar verebilirsiniz. 7. ev koç vurgusundan dolayı. Yani mesela bu maaş benim değerimi yansıtmıyor. Ya hak ettiğim maaşı ver ya da ben bu işi bırakacağım falan diyebilir koç yükselenlere ki zaten atarlı bir burçtur. <laughs> Bu tip şeyler yaşamaları olası gibi gözüküyor. Boğa yükselenler için güneş tutulması 6. evde olacak. Ay tutulması da yükselen burçlarında 1. evde olacak. Şimdi 6. ev çok çalışma evidir. Çaba sarf etme evidir. Yani bir konuda terazi tabi 6. eve geliyor. Yani bir konuda uyumu veya düzeni sağlamak için aşırı çaba sarf ettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Veya çok büyük çaba sarf ediyorsunuz ama artık bundan vazgeçmeye karar verebilirsiniz. Yani daha rahat ve bağımsız olmak ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Yükselenizdeki ay tutulması da bunu yaparken size yeni bir kişilik kazandırmaya yardımcı olabilir. Şimdi Jüpiter de orada. Yani belki yepyeni bir inanç sistemi getirebilir hayatınıza. Yeni şeylere, yeni felsefeler edinebilirsiniz. Ya da kişiliğinize yeni renkler katacak yeni günlük rutinler oluşturabilirsiniz. Ne bileyim, egzersiz yapmak gibi, diyet düzeninizi değiştirmek gibi veya terazi olduğu için farklı sanatsal uğraşlara ilgi duyabilirsiniz. Bu da kişiliğinizde bazı değişimler yaratabilir. Dediğim gibi 6. ev böyle fedakarlık yaparak hizmet etme evidir. Dolayısıyla bir konuda böyle fedakarlık yaparak çok çaba sarf ediyorsanız şeyi sorgulayabilirsiniz. Yani bu sizi istediğiniz kişiye çeviriyor mu? İstediğiniz kimliği size veriyor mu? Veya böyle daha fedakarca bazı işlerle uğraşmak ihtiyacında olarak kişiliğinizi upgrade edebilirsiniz. Yani daha adaletli, Jüpiter'in de orada olmasından dolayı daha erdemli bir kişi haline gelebilmek için daha fedakarca bazı günlük rutinler yapma kararı alabilirsiniz. Ya da fedakarlık yapmadan, yapmayarak bazı şeyler gününüzü geçirmeye karar verebilirsiniz. Bu da sizi şişmanlatabilir. Jüpiter'in birinci evde olmasından dolayı. Biraz karışık oldu ama umarım anlatabilmişimdir. İkizler için Güneş tutulması 5. evde olacak. Ay tutulması da 12. evde olacak. Şimdi ikizler yükselenleri için zaten Uranüs 12. evde. Boğa'da uzun süredir. Yani birkaç yıl daha Uranüs orada olacak. Yani ikizlerde zaten şöyle bir tema var. Gölge yanları, gizli zevkleri ön planda. Yani boğa biraz keyifçi bir burçtur. Yani ikizler gizli bir hedonist olarak davranma eğilimindeler zaten uzun bir süredir. Yani boğa tensel zevklerdir. Yani bu konularda yepyeni deneyimler yaşama eğilimi içinde olabilir ikizler. Yani o gölge yanlarındaki güdüleri ve tutkuları ön planda zaten. Şimdi 5. evde düşünürsek 5. evler keyif, hobilerimiz, yaratıcılığımızı gösterdiğimiz alanlar. Yani keyif aldıkları şeylerle hayattan ikizler 12. evdeki gölge yanları, gizli tutkuları nasıl bağdaştırılacak? Bu konular üzerinde biraz düşünebilirler. İkizler biraz karmaşık bir konu gibi gözüküyor. Tutulmaların olacağı evlerden dolayı. Yani bu biraz kafa karışıklığı yaratabilir ikizlerde. Zaten kafası karışık bir burçtur. Yani aydınlık taraflarını gösterirken gölge yanlarında bunu entegre etmeyi öğrenecekler gibi gözüküyor. Çünkü hep ikizler hep iyi taraflarını gösterme eğilimleri. Yani hep Habil'i gösterirler, Kabil'i göstermezler. Ya da Castor'la Pollux diyorlar ya bu ikizlere. Yani hem iyi hem karanlık yönlerini gösterme konusunda dengeyi bulmaları gerekecek gibi gözüküyor ikizler için. Tutulma yöneticisi Venüs de 4. ev Başak'ta olacak. Yani aile içinde hep kabul görmek için iyi taraflarını gösteriyor olabilir ikizler. Yani bu tutulmalar iki yanlarını da ifade etmenin onlar için daha faydalı olabileceğini gösteren gelişmeler getirebilir. Yani kabul görmek için iyi yanlarını, sadece iyi yanlarını, aydınlık yanlarını göstermek zorunda kalmayacakları bir döneme giriyor ikizler bu süreçte. Ya da ikizler için gölge yanlarınızı, gizli tutkularınızı göstermekten korkmayın diyebiliriz bu süreçten sonra. Yengeç burçları için, yani yengeç yükselenler için güneş tutulması 4. evde olacak. Ay tutulması 11. evde olacak. 4. ev aileden, köklerden aldığımız gelenekleri, görüşleri, felsefeleri gösterir. Bu konularda bazı değişimler veya yeni bir dönem olabilir. Biraz daha yengeç yükselenleri kendilerini daha özgürce ifade etme eğiliminde olabilirler bu aileden aldıkları görüşlerden.
Bu farklı ifade etme şekli onlara yeni bir sosyal çevre kazandırabilir. 11. evden dolayı. Jüpiter de orada sevdiği bir, yani mutlu olduğu bir evde. Yani kendilerine yepyeni fayda sağlayabilecek bir çevre edinebilirler bu ailelerindeki geleneksel fikirlerden kurtularak diyebiliriz. Veya yani 4. evde oluyor. Benim de yay 4. evde olduğu zaman taşınmıştım falan. Yani ev değişimi ve bunun sonucunda yepyeni bir farklı <clears throat> sosyal çevre beklenebilir yengeç yükselenler için. Veya ailede, evdeki değişimler geleceğe yönelik umutlarını da farklı hale getirebilir. 11. ev umutlar evidir de aynı zamanda. Yani özellikle kadın yengeçler için, yani Venüsyen bir tutulmalar bunlar sonuçta. Boğa ve terazide oluyor. Yani kadınların ev ve aile içindeki rolleriyle toplum içinde yapmak istedikleri veya üstlenmek istedikleri roller arasında bir uyum ihtiyacı olabilir. Yani artık anne olmak veya ev kadını olmak size o kadar da çekici gelmemeye başlayabilir yengeç yükselenler için. Yepyeni umutlar peşinde koşabilirsiniz. Bu rollerinizden çıkarak. Veya ailede ölümler olabilir. Yani güneş tutulmalarında. Veya travmatik geçmişten kalan durumlar geleceğe çok farklı şekilde bakmanıza sebep olabilir. Dediğim gibi yani temellerde bir değişim gözüküyor. Yani daha stabil Boğa 11. ev, yani temellerdeki değişim daha stabil umutlara doğru sizi yönlendirebilir. Ya da daha sağlam bir temele sizi oturtacak yeni bir sosyal çevre veya umut edinebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Aslan yükselenler için güneş tutulması 3. evde olacak. Ay tutulması 10. evde olacak. Yani 3. evdeki tutulmalar da şeye benzetilir. Yani bir balığı yaşadığı ortamdan alıp yeni bir akvaryuma koymak veya bir bitkiyi bir saksıdan alıp daha büyük bir saksıya yerleştirmek falan gibi, yani bu ekosistemini değiştirmek gibi bir durum. Şimdi 3. ev terazi olduğundan yani bu değişen yeni çevrenin daha düzenli, uyumlu bir çevre olacağı beklentisi olabilir. Tabi bu yakın çevrenizde olan değişim kariyerinize de bir fayda sağlayacak gibi gözüküyor. Jüpiter 10. evinizde. Yani çevre düzenlemesi gibi bir durum var. Veya evinize yeni bir oda arkadaşı alabilirsiniz. Ya da bu nedenle evi yeniden düzenlemeniz gerekebilir. Eve başka biri gelebilir. Yani hayatın akışını düzenlemek için yakın çevrede bazı değişimler yapacak gibi gözüküyor aslan yükselenleri. Ama bu düzenleme iş değişimle beraber gelecek gibi ya da toplumsal statünüzün değişmesiyle. Yani aynı işte de çalışsanız bir departman değişimi olabilir. Yeni bir ofis açabilirsiniz. Yani bu iş ortamınızın değişmesi anlamına falan da gelebilir. Veya kardeşlerle, akrabalar, komşularla olan ilişkilerinizde bazı dalgalanmalar olabilir. Şimdi tutulma yöneticisi Venüs de ikinci evde olacak. Yani bu iş değişimi size farklı alanlardan para kazanacağınız anlamına da gelebilir. Başak yükselenler için Güneş tutulması ikinci evde, <coughs> Ay tutulması 9. evde olacak. Yani değer verdiğiniz şeyler veya para harcadığınız veya para kazandığınız konularda yeni bir döngü başlıyor gibi gözüküyor Başak yükselenler için. Kaynaklarınızı düzenlemek zorunda kalabilirsiniz. Veya terazide olduğu için ortaklı bir işten gelir elde etme eğiliminde olabilirsiniz. Kendi kendinize yaptığınız iş yeteri kadar gelir getirmiyordur. Başka birini entegre edebilirsiniz işinize belki. Şimdi 9. evde de ay tutulması olacak. Yani bütün bu kaynaklarınızı düzenleme durumu hayat görüşünüzde, felsefelerinizde, inançlarınızda olan bir değişim sonucunda da olabilir. Veya yurt dışına açılabilirsiniz. Yabancılar vesilesiyle para kazanabilirsiniz. Oradan gelecek kaynakları da gösteriyor olabilir. Yani hayattan yeni bir anlam çıkarma ihtiyacı olacak. Bu sizin kaynaklarınıza bir şekilde etki edecek. Venüs de birinci evde tutulma yöneticisi. Yani Venüs genelde Başak'ta birinci evde böyle Başak yükselenler için kendini yeterli görmeme durumu getirebilir. Yani yeteri kadar sevilmeme hissiyatı verebilir. Endişe getirebilir. Takdir edilmeme duygusu verebilir. Onun için biraz özgüven konusunda biraz daha çalışmaları gerekebilir Başak yükselenlerin. Bu arada ben de Başak yükselenliyim. Yani ya da böyle dünya görüşünüz, inançlarınız, felsefeleriniz konusunda bir sonlanma yaşayabilirsiniz buradaki ay tutulmasından dolayı. Bu da karakterinize bir etki, karakteriniz üzerinde bir etki yaratabilir. Bütün bu gelişmeler paranızı, değer yargılarınızı tekrar gözden geçirmenize sebep olabilir. Mesela ben yani para kazanmak konusunda bir şeyler yapmak zorundayım. Çünkü gerçekten zor hayatta kalıyorum. Yani bu konuda endişe hissediyorum. Güvende olmadığım hissiyatı hissediyorum. Bütün başaklar bu tip konuları deneyimleyebilir. Yani güvence içinde olma ihtiyacı içinde olacaklar. Yani ne olacak, ne bitecek, hayatta kalabilecek miyim, devam edebilecek miyim, kiramı ödeyebilecek miyim gibi konular endişe yaratabilir. Veya bu para veya güvensizlik hissiyatı yüzünden inancınızı sorgulayabilirsiniz. Ya da iyi taraftan bakarsak <laughs> manevi zenginliğin en büyük değer olduğunu anlayabilirsiniz bu süreçte. Başak yükselenler için de söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bu kadar anlatayım. Yarın Terazi burcuyla devam edeyim. Görüşmek üzere.